Tamam.
Ses veren buydu ha.
Evet. Evet. Evet ya, oturmuş oraya, kıyamam.
Ayran ve su istiyor.
Kıyamam ya Rabbim.
Hemen ayranla suyunu hazır edin.
Çok dehidrate, göremiyorum işte.
Efendim. Hadi kardeşim. Doktor geliyor.
Dolaşımı nasıl sence?
Sargısı alalım o zaman.
Bir de ben bakayım mı?
Kapilleri 2'nin üstünde. Çok şeyde ya.
Bak değilse hiç zorlama, mevcudunu patlatma.
Biraz daha şey yap.
Biraz çalışalım.
Zorlama, açalım ondan sonra.
Tamam. Çalış, biraz daha çalış.
Biraz daha çalış.
Biraz daha çalış.
Aldınız mı?
Biraz daha çalış. Yok yok, çok şey yapmadım. Yok. Aç.
Tamam, kolunu indir aşağı.
Bir saniye dur, çıkma. Maskeyi tak, tak maskeni. Çocuğa maskeyi tak.
Oradan kafaya doğru gidiyor. Onu
Abi şunu bir alın benim başımdan ya.
Hayır, alırsa kafanı yarar.
Arkadaşlar bak şurada.